Merhabalar sevgili balık burçlarımız. Günlerdir beklediğinizi biliyorum ama gün gün atacağımı da söylemiştim, yükleme yapacağımı. Siz Instagram'dan beni takip ediyor musunuz? Neslihan Sirine 100 bin, 100 bin, 100 bine geliyoruz ve sizleri çok seviyorum. Bir balık olarak spiritüelsiniz, psişiksiniz ve beni takip etmenizi gerçekten çok istiyorum. Zodyan güzel bakışlı, çok güzel ve nazik, kibar bir burcusunuz. Hadi bakalım, şimdi açıyoruz sizin Şubat ayınızı. Özel danışmanlık isterseniz de yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta dedikten sonra sevgili balıklar, Şubat ayına biraz kontrolsüz enerjilerle girebilirsiniz. Ama bu o kadar zayıf olacak ki tın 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 tın, yani hiç oralı olmayın, tın deyin geçin. <laughs> Bu da böyle yeni çıktı gerçekten. Evet, daha önce de kartlarımı karıştırmıştım. Ve efendim, evet, totemlerimiz meşhur biliyorsun. Aa, bakın hadi. Size iki tane çıktı. Yapacak bir şey yok. İki tane çıktıysa iki tane çıktı. Onun iki tane yorumlarız efendim. Evet, kontrolsüz enerjiler. Sizi çekemeyenler, gözleri çıkasıcalar. <laughs> Burada kontrolsüz enerjiler var. Lütfen bu dedikodu, bu bir sizin yani bir sağlık problemi bile kontrolsüz enerjidir. Ya da bir başkasını yönetemeyiz. Yani onun kontrolsüz enerji alanına girmiş olabilirsiniz. Bunlar bizlere hep ders olacak nitelikte kartlar ve burada kendiniz çıktınız. Güzel rüyalar göreceksiniz. Kendiniz gibi balıklar ve bir deniz kızı, yengeç, akrep ve balık. Yine kendiniz gibi su gruplarından insanlarla tanışma, onlardan kısmet alma, rüyalar, rüyalar, hissiyatlar, şifalar. Evet, yani burada o kadar güzel mistik bir kart. Denizin altında elinde kupa tutan terfiler, ödüller ve sosyal medyada sosyal medya. Ve burada gerçekten bir de güzel sosyal medyayı kullanmanız da çıkıyor. Ve değnek sekizlisi, haberler, titreşimler, iletişimler başlamış gelmeye yani. Sosyal medya kaynayacak ve siz güneş gibi parlıyorsunuz. Siz bir sanat demeksiniz, sanat. Netlik, aydınlık, parlaklık, güzellik, bir at var muradınız, ay çiçekler, gün döndüler yani bir sürü. Bakın bir çiçek gün döndü de kaç tane dökülüyor değil mi? Sapır sapır böyle. Bolluk, bereket.
Evet, bu arada bir güç meleği çıkmış. Sevgiyle yoğrulacaksınız. Tek kart mı bu? Evet, tek. Altına biri mi yapışmış dedim. Sevgi meleği, sevgi pıtırcığı olursanız güzel bir aslan, bir güç kartı bu. Güç kazanacağınızı gösteriyor ve sizlere bir güç geldiğini gösteriyor. Keşke bana çıksaydı bu kart. Evet, çok güzel gerçekten. Ve sevgili Balık Burcu, Instagram'da her gün paylaşıyorum, olumlamalar yapın. Yani gerçekten bugünlerde hissiyatınızın tavan yaptığı günler olabilir Şubat ayı. Ve bir yükselme görüyorum. Bakın güneş, olumlu haberler, güç meleği, evet yeni projeler. Evet, okuyalım bakalım yeni projelerinizi. Grup çalışması, emin ol ki sana daha faydalı. Yalnız projelerini gerçekleştirmeyebilirsin. Bilge ve tecrübeli kişilerden yardım almalıymışsın. Grup çalışmaları yapacakmışsın, çok fayda görecekmişsin. Bir ders alabilirsin, bir eğitime katılabilirsin. İş yerinde grup çalışmasındasındır. Evet, olumlaman. Benim gibi insan varlıklarıyla birlikte tüm ifade olanaklarımı sevgiyle kullanarak hayatıma başarı katıyorum. Çalıştığım herkes için projelerim en iyi şekilde gelişiyor. Sihir çıktı. Ay bu da çok güzel. Olumlaman geldi. Sihirli bir el dokunacak biliyor musunuz? Hayatınız değişecek diyorum. Bakın anlatıyorum. Çıkan kart zaten yapıştı, üst üste iki tane bir kart çıktı. Bak elinde bir sihir tutan insan ya da varlık. Sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunlar çözülüyor. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapıyor. Merak etme. Evrendeki bakın olumlama yap diyorum, enerjileri sürekli sürekli akışta tut sevgili balık, yükselen balık, ay balık. Evet, olumlaman geldi. Ben sadece olumlu düşünerek sevgide kalmayı başararak en büyük sihri yapıyorum. Bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olarak hareket ediyor ve sıkıntılarımı aşıyorum. Çok güzel. Gerçekten süper ötesi süper. Evet. Abone oldunuz ve de beni öyle izleyiniz efendim. Instagram'dan da dediğim gibi takip ediniz. Orada her gün olumlamalar paylaşıyorum ve sizlerle birlikte oluyorum. Şimdi geldik bakalım. Evet. Burada boynu bükük bir deve görüyorum. Bir manda gibi böyle yalnız. Büyük bir güç bakın. Bir kere kısmet deve. Boynu bükük çünkü siz ona sanki müsaade etmiyorsunuz. Bakın almayı kabul etmiyorsunuz. Alıyorum deyin. Aldım kabul ettim der misiniz şu videonun altına lütfen? Yani bu size çok güzel bir haberler, şeyler gelecek, kısmetler ama sanki boynu bükülmüş kalmış kapınızda. Neden karamsarsınız? Neden geçmişe bakıyorsunuz? Boynunuz kopacak, geriye dönmüşsünüz bakıyorsunuz. Hele şimdi Şubat'ın 20'sine kadar Merkür retro var. Ah balıklar hep geçmişte yaşarlar. Ve çok duygusallık yok. Artık birer iş kadını, birer iş adamıdır balık burçları. Artık iş zamanı.
Sanki sihirli lambadan Alaaddin'in lambası çıkmış. Hiçbir burcu çıkmadı şimdiye kadar ve balığa çıktı bakın. Siz Jüpiter'in çocukları, kendinize geliniz. Jüpiter sizin yönetici gezegeniniz olduğu sürece ve de sonsuza kadar öyle kalacak zaten. Neptün ve Jüpiter sizin yönetici gezegeniniz. Yayılmacı enerji, böyle büyük yayılma çıkmış. Güneş gözlükleri, güzel tatiller ola bakalım. Kış da olsa millet tatile gidiyor. Sanki bir yerlere gideceksiniz. Yurt dışı mı? Yurt dışı da düşünüyorsunuz. Bir bayrak ama biraz daha vakti var sanki onun. Evet, şimdi burada gerçekten bakalım bakalım güzel. Size bir mektup. Bakın haberler çıktı zaten ama yani mektup eskide kalmış. O Gmail mektubu var ya sanki böyle bir mail, bir haber. Yanında da hanenize doğan güzel bir hilal var. Daha yeni yeni doğmuş, yeni yeni sanki işin içinde güzel bir şeyler var. Yeni yeni projeler evet var. Yeni yeni bir şey, bir yenilik var ya. Bir yenilik var. Hilal yeni ay demektir yani. Yeni ayla birlikte belki Şubat'ın yeni ayıyla birlikte bir güzellik olacak. Evet bakalım. Dilek tutunuz. Sevgili balık burcunun dileği. Oldu da bitti. Maşallah. Hemen oluyor efendim. Maşallah, subhanallah diyelim. Bir de burada biraz gerçekten geçmişe bakarak kafanız şişmiş uzamış sanki böyle bir yukarı doğru bir kafa balon gibi olmuş. Bir üç bakın o burada inanın ki öyle bir A harfi gördüm ama bir de soru işareti gördüm ama burada bir 3 rakamı var, L harfi var, H harfi var. Çok güzel burada bir anahtar. Hane dışında daha. Anahtar girmek istiyor sizin hanenize de içeriye. Yani bir çözümsüz bir işiniz çözümlenecekmiş gibi olabilir. Çözümlenecek bir çözüm bulabilirsiniz. Ve Z harfi zenginlik. Bakın aldım kabul ettim deyin. Gerçekten burada da bir yıldız çıkmış. Yıldız gibi parlama. Bakın her ne iş yapıyorsanız. Yani burada hayallerin gerçekleşmesi. Şurada bir hindi görüyorum. Karşısında yine uzun boylu bir hayvan, bir kuğu olabilir. Hindi de kuğu da yani güzel hayvanlar. Bolluk bereketi anlatan, yeni hayatı anlatan hayvanlar. 4 rakamı da çıktı. 3 ve 4. 3 ve 4'ü anlatan rakamlar. Sizlere bakın ne bekliyor biliyor musunuz? Sizlerin hanenize bir aydınlık geliyor. Aldım kabul ettim, yeni projelere açığım dediğiniz an biraz da böyle hantallık yapmayın, üşengeçlik yapmayın. Sizin %50 performans kullanıyorsunuz. Yani performansınız %50'nin altına düşmüş.
Evet, birazcık performansı çalıştırın efendim. Aa, şurada bir yazı çıkmış. Şöyle çevirip okumayı. 7 rakamı da burada çıktı. İ çıkmış. L İla gibi bir şey. İlla ki de yapın. Yani gibi olabilir. İlla bir şey olacak. Hiçbir şey olmazsa illaki bir şey olacak. Balıklar Şubat ayınızın içinde. Güzel köklü bir ağaç, bir adak kurdelası, bir ağaca bir şeyler asabilirsiniz ya. Böyle yeşillik ağaca böyle güzel bir şeyler olacak. Evet, bir adak yapın yani. Hayatınızda bir değişiklik için totem yapın. Yani bakın hani ben şöyle yapayım, güç size gelsin diyorum ya mesela, sallıyorum, rüzgar balıklara geliyor, enerji gidiyor. Bu kadar büyük bir aslan olabilir mi? Siz onunla güç birliği yapacaksınız. Grup çalışmaları işte, alın projeler, güçlü insanlardan yardımlar. Harikulade, fevkaladenin fevkinde salladık ve güneş kartını da salladık ki sevgili balıklarımıza şöyle yakın gösterelim, enerjisi gitsin. Alın, kabul edin. Çok güzel. Yani ben hayatımdaki enerjilerin böyle değiştiğine inanıyorum ve sizler de inanmalısınız gerçekten. Ve tekrar başka aylarda görüşmek üzere diyorum. Harikulade bir açılım oldu bence. Sevgili balıklara yenilikler var, güzellikler de sizlerle olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın sevgili balık burçları.